Elhamdülillah.
Hazreti Hızır'ı az insan görür. Yani herkesle görüşen bir insan değildir Hızır. Çok çok az insan görüşür. Mehdi'nin bağlantısı olacaktır Hızır'la. Mesih'in bağlantısı olacaktır. Bazen de öyle Evliyaullah'tan şahırsızlar olur.
Hı hı.
Üçler, yediler, kırklar denen varlıklar vardır. Bazen de onlarla görüşür. O kadar. Yani öyle sık sık ortaya çıkan, sık sık görüşen bir kişi değildir. Nazlıdır Hazreti Hızır.
İnşallah.
İnşallah. Öyle şey yapmaz. İstanbul'un fethinde görev almıştı. Osmanlı'nın yıkılışında görev aldı. Atatürk'ümüze yardım etmiştir. Fatih Sultan Mehmet'e yardım etmiştir.
İnşallah.
Şimdi Türk İslam yine görevli. Ama sonra da yine yıkılışı da vardır Türk İslam Birliği'nin.
Doğru, evet.
1506'dan sonra da yıkılışı vardır.
Hı hı.
Orada da görevlidir.
İnşallah.
Ondan sonra Hızır'ın çekilişi vardır. Ondan sonra çekilecek. Ondan sonra artık
Sonrasında da hı hı.
Allah selamet versin.
İnşallah.
Bir süre sonra da.